Ha biş, ha biş. Nam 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 nam. Hmm. Ay çok uykum var.
Kızım kalk artık hadi.
Anne.
Hadi kalk hadi, işe gideceğim ben, sana yeni bir bakıcı çağıracağım.
Anne işe mi gideceksin? Dur şu maymuşu bırakayım buraya.
Evet.
Anne sen işe mi gideceksin şimdi?
Evet.
Ya anne ben burada yalnız mı kalacağım? Hı.
Hayır iş, e, hayır yalnız kalmayacaksın. Sana yeni bir bakıcı abla çağıracağım. Hatta gel biz aşağı inene kadar o gelmiş bile olabilir. Gel kapıyı açalım ona.
Ay tamam anne. Hadi gidelim.
Tık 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 tık. Ay kapı çaldı.
Ay
Dur koş koş. Hadi.
ben içeride oturuyorum anne.
Tamam. Hadi otur.
Ay acaba nerede kaldı bu abla ya? Neyse. Ay bakıcı abla geldi.
He, hoş geldin. Gel. Buyur evime.
Pekala.
Evet, senin bakıcı ablan geldi.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bu kim be? Korktum yemin edeyim.
Merhaba tatlı şey.
Merhaba abla, sen çok iyi birine benziyorsun.
Evet, bakma suratımın öyle olduğunu. Ben seni çok sevdim şimdiden.
He, sen bakıcı mısın abla, temizlikçi mi?
Ben e, evinizin hem temizliğine hem de kızınıza güvenli bir şekilde bakabilirim.
Tamam.
Oo güzel güzel.
Ee, Melisa şimdi ben işe gidiyorum. Sen bu ablayla hem oyun oynarsın hem de e, o sana e, yalnız bırakmayacak, tamam mı?
Tamam anne tamam.
He he, tabii tabii. <clears throat> Neyse.
Tamam. Evet, kızıma sakın kötü davranma. E, o oyun oyna.
Tabii ki de efendim. Küçücük çocuklar öyle mi davranılır? Böyle terbiye görülmedi yani. Lütfen.
Anne anne şu ablaya baksana.
Yok, bazı bakıcılar kötü oluyor da.
Anne baksana
Neyse
Yok yok.
ablaya.
ben gidiyorum.
Aa, çok ponçik. Ben bunu çok güzel vakit geçireceğim.
Ay canım.
Tamam.
Anne sen git git hadi.
Ben gidiyorum. Tamam ben gidiyorum. üç saat sonra tekrar geri geleceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Tabii ki de hanımefendi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yürü çabuk.
Ne diyorsun be?
Yürü. Kapıyı kilitledim. Çık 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 çık.
Ay ne?
Hı.
Ne diyorsun?
Bana bak. Şimdi sana yapacaklarımın bir tanesini bile annene anlatırsam seni var ya doğduğuna pişman ederim.
Ne diyorsun abla?
Anladın mı?
Ne diyorsun abla sen?
Sen anladın yani ne demek istediğimi. Şimdi ne yapıyorsan yap.
Abla
Birazdan temizliğe başlayacaksın.
ne? Temizlik mi? Ben mi? Bu boyda mı?
Evet canım.
Ay ben gidiyorum ya. Aa.
Nereye gittiğini zannediyorsun? Buraya gel. Durmazsan seni cezalandırırım.
Ne vereceksin acaba? Ben kokoşum. Şu küpeye bakar mısın bu tokalaya?
Ha ha ha. Şimdi seni şu, bak buraya seni kilitleyeceğim. Haberin olsun. Buraya gel.
Kitleyemezsin. Kitleme.
Buraya gel.
Annemi arayayım bak.
O
Arayayım annemi.
telefonunu aldım. Haberin olsun.
Ana hattı kesmiş. Ya hat kabloyu niye kestin?
Ha ha ha. Şimdi sen benim dediğimi mi yapıyorsun yoksa bodrum katına seni mi kilitlememi mi istiyorsun? Hangisi? Seç.
Ya tamam tamam yapayım dediklerini. Ya cadı çıktı kadın.
Şimdi al şu biledayı. Al şunu.
Allah Allah. Ya.
Her yeri sil. Yürü. Çalış biraz.
Ay canım ya. Bu ne böyle, ne çıktı bu kadından, cadı çıktı ya.
Her yeri temizle, düzgünce temizle.
Ya temizliyorum işte ya. Gözü de görmüyor.
Dırr, dırr, dırr.
Ha alo alo. Alo.
Evet, kızıma bir şey yaptırmıyorsunuz değil mi?
Yok yok. Ben onunla şu anda evcilik oynuyorum. Çok güzel oyun oynuyor.
Anne. Yardım et anne.
Tamam, ona telefona verebilir misiniz?
Sessiz ol be.
Onunla bir konuşayım.
Tamam sessiz ol işte. Ee, bana bak. Benim aklımda bir şey derse senin saçını başını yolarım. Konuş.
Yani anne bu abya var ya, bu abya Yusuf Yusuf yani mükemmel bir abya.
Hey, oynuyor musunuz beraber onunla?
Oynuyoruz anne, temizlikçilik oynuyoruz. Çok güzel, hem de çok gerçekçi yani, mükemmel.
Hey, tamam. Sa- e, sana bir sürprizim var. Benim işim biraz erken bitebilir. Yani birazdan gelebilirim.
Ee, gelme sen anne gelme. Çok eğleniyoruz biz burada. Değil mi abi ya?
Evet evet annesi çok güzel oyun oynuyor ya. Ay çocukluğuma döndüm.
E, tabii canım.
Tamam, o zaman ben sırf sen seviyorsun evde olmamı diye erken gelecektim. O zaman ben üç saat sonra gelirim.
Yok anne. Neyse tamam öyle olsun anne. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni döveyim kadın ya.
Aferin çocuk.
Seni var ya.
Seni var ya benimle düzgün konuş. Valla alırım ayağımın altını görürsün gününü.
Abi ayağın altına alma ya. Şimdi o kokuyordur bir de.
Bana bak.
<laughs>
Al hemen eline Vilada'yı, beni sinir etme. Al şöyle Vilada'yı.
Ya öf ya. Öf tamam abi ver.
Al.
Dediklerimin hepsini yaparsan sana sadece bir tane muz veririm, bu kadar.
Bir tane mi? Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Seni var ya parçalayayım. Ya sabır.
Parçala da görelim.
Dırrrr.
Alo.
Dırrrr.
Alo hanımefendi, nasılsınız?
Şey, kızıma verir misiniz? O, ona bir şey soracaktım da.
<clears throat> Ama bak sessiz ol. Ee, buyurun annesi burada kendisi.
Evet buyurun anne.
Alo.
Buyur anne.
Heh, eve gelirken sana pizza alayım mı?
Ee, yok anne ya. Yemeyeceğim bugün pizza.
E niye, sen pizzayı çok seviyordun?
Anne pizzadan soğudum bugün. Bugün var ya bugün çok yani garip bir gündü.
Bana bak, bir şey belli etme.
Peki dondurma alayım mı gelirken?
Ne?
Peki gelirken dondurma alayım mı?
Anne yok ben diyete başladım. Diyete diyete hadi görüşürüz. Ay.
E ama
Aferin, böyle ol.
Seni var ya parçalayayım ya.
kapat.
Parçalayayım seni o cadı saçlarını çekeyim.
Oo bak böyle olduk demek. Buraya gel, şimdi sana güzel bir haberim var.
Allah şopa mı?
Ya ne sopası?
Bir de şopası.
Gel bakalım. Yok canım, ne alaka? Bir kabul et şunu, bir gel.
Tamam geldim hadi.
Bir dakika. Şöyle yapalım. Beni takip et canım. Kucağıma gel istersen.
Tamam abi ya.
Gel kucağıma.
Tamam abi ya. Ay kucağına.
Bir dakika. Ya ne kadar ağırsın arkadaş. Ne kadar inatçısın. Bir gel artık ya.
Ya tamam da abi ya Ayşe'ne kucağına beni. Öf ay, kucak istemiyorum ben. Hadi nereye gideceğiz hadi.
Yürü yürü. Bak şimdi şurada bir tane top kalmış. Onu getir hemen, onu bahçeye atalım.
Ha tamam.
Şimdi, şimdi annen sinirlenmesin.
Nerede top?
Ha ha ha.
Hayır. Ay aa, yakalayamadık ki.
Atarım.
<laughs> Sen sen çakarmışsın ya.
Tamam, özür dilerim. Tamam bak bugün sana bir dakika.
Seni seni döveyim kadın. Gerçi şu boyla ne yapacaksın?
Tamam, bugün sana yaptıklarımdan bugün sana yaptıklarımdan çok çok özür dilerim.
Affetmiyorum varmışsın abi ya.
Tamam, sana daha güzel davranacağım. Şöyle tatlı tatlı oyunlar oynayalım. Hatta annene sürpriz yapıp pasta yapalım mı?
Yahu abi ya sen annemin yanında demedin mi ben güzel davranayım diye. Senin en fazla güzelliğin bu mu ya? Allah Allah ben senin neyine inanayım?
Ablacığım. Bak beni elimden sinir etme.
Ne var? Canım sen abla için teyze olmuşsun yaşın geçmiş. Hadi hadi.
Belli. Gel bak bir sana bir şey göstereceğim. Bir gel.
Ne?
Bir yürü. Zaten parmak kadar boyun var. Yürü.
Oo. Ne?
Ve dediğimi yapmazsan şu bodrum katına
E abi ya niye beni buraya getirdin? Ne olacak şimdi?
Bak orada sana bir pasta yaptım.
Abla buraya pasta konur mu ya? Akıl var mantık yok o yeminle.
Ya ne bileyim böyle hemen görme diye bir gir.
Abla. Hani pasta?
Orada kal. Ha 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 ha.
Hayır, hayır. Aç kapıyı.
Kaldım.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Kilitledim. Sonuna kadar kilitledim. Sesini kesmezsen seni mahvederim.
Allah'ım. Ya bırak beni ya, bırak bırak.
Sessiz olmazsan bu, bu evi senin başına yıkarım. Haberin olsun. Sus şimdi.
Canım iki. Kilon zaten iki yani. Hayır, beyni zaten iki gramlık beynim var. Onu yıkmaya nasıl yetsin o beyin? Düşünemez ki.
Cem susmazsan kötü olacak.
Dırrrr.
Ay, alo?
Dırrrr.
Alo?
E, kızımı
Alo?
Annem de yüzünü kapattı senin
Alo?
kızımı verebilir misiniz?
ya.
E, tabii ki. Olsun, düzgün konuş, hiçbir şey belli etme. <clears throat> Buyurun, kendisi burada.
Şu kızımı
Merhaba anne, bu kadını gel döv.
Alo kızım.
Bir şey belli ederse
Anne bu kadını döv.
Alo kızım, ne dedi?
saçını böyle...
Döv bu kadını döv.
Sesin gelmiyor kızım.
Yahu döv diyorum anne ya, ne işini anlamıyorsun?
Kızım sesin gelmiyor. Neyse kızım sesin gelmiyor ama ben ben
Ver şu telefonu be. Alo, e, hanımefendi kendisi tuvalete gidiyor da şu anda hemen. O yüzden ben bana verdi telefonu.
tamam şey ben eve geliyorum, yanlışlıkla suya düştüm. Üstümü değiştirip tekrar çıkacağım. Ona haber vereyim dedim.
E, pekala.
Geliyorum.
Tamam.
Yoldayım. Oraya varmak üzere.
Canışığın seni bir söyleyeyim de sen bir gör.
Hele bir söyle var ya. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Çok beğeneceksin. Tam sana layık.
Ne? Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Bu.
Allah korusun, tövbe bismillah, Allahu Ekber. Abi ya ne olur yapma. Koyun köpeğin olayım.
Ağzından benim hakkımda bir kelime dahi çıkarsa Songül
Tık tık tık.
Aa, annem geldi.
olsun.
Seni söyleyeyim mi şimdi?
Şimdi şimdi doğal davran.
Hadi.
Şimdi doğal davran.
Tık tık tık.
Ee, siz kilitlemiştiniz kapıyı. Siz açın isterseniz. Anahtar bizde yok çünkü.
Heh tamam.
Hoş geldiniz efendim.
Geldi.
Biz bununla çok güzel vakit geçirdik, değil mi?
E, e, vallahi dünden iyi, yayından kötü anne.
Nasılsın kızım? Ne? Anlamadım.
Anne ya.
Ağzını uçursun var, döverim seni. Ee, bir şey yok hanımefendi.
Bu bakıcı sana bir şey yaptı mı?
Yok anne, ne yapsın canım yani. Ne yapabilir ki?
Evet, biz onunla çok güzel bir evcilik oyunu oynadık.
Aynen anne.
Böyle kovalamacı oynadık.
Anne ne oldu biliyor musun? Vallahi bana süpürge verdi, evi temizleme oyunu oynadık.
Evet, beraber temizledik, değil mi?
Evet, o oturdu, ben evi temizledim. Çok güzel bir oyun, değil mi?
Evet.
Ne? Sen benim kızıma evi mi temizlettin?
Hayır hanımefendi, ikimiz beraber temizleme oyunu oynadık.
E ama öyle demiyor kızım.
Anne benim oyuncak oyuncak süpürgelerim var ya, onlar da onlar da.
He he, işte onlarla.
Ha.
Aa.
Neyse ben e, suya düştüm, üşüyorum.
Ben
Üstümü değiştirip geliyorum hemen.
tamam.
Sen bittin kadın var ya, seni bitireceğim ben.
Aferin paçoz kafalı.
<clears throat>
Şimdi sessiz ol. Bir şey belli edirsen var ya, sonucu bu.
Vallahi söyleyeyim mi anneme? Söyleyeyim mi?
Söyle var ya, ikinizi de katlederim.
Ne diyorsun ya sen? Tövbe estağfurullah. Tamam tamam.
Hadi gel bahçeye çıkalım.
Tamam hadi çıkalım.
Aa, annen kapıyı kilitlemiş.
Aa.
Heh, gel. Yürü.
Yiyorum zaten ya. Allah Allah hadi.
Otur bakalım, ben sana buradan hamburger yapayım. Bana bak. Ağzına benim hakkımda bir kelime çıksın var ya, o senin tokalarını yolarım.
Ne?
Bir şey yok, sen anladın anlayacağını.
Hadi ben yiyorum yemeğimi.
Zaten anlayacak bir tip de yok da gerçi.
Nam nam nam. Ne?
Bir şey yok.
Ben söyleyeyim mi şimdi sen anneme? Annem kapı kilitlemiş. Anne.
Bana bak. Bana bak, döverim.
Bıraksana beni be kadın. Neyse. Ay, abi.
Ay eve birileri girmeye çalışıyor.
Ay tövbe bismillah. Ben seni şimdi bir kameraya alayım da sen bir gör. Şuraya gizli kamera koyayım. Pış pış pış. Evi de koyayım.
Ee, hanımefendi, hanımefendi.
Ya. Pış pış pış.
Bir dakika gelmeyin, su değiştiriyorum.
Müsait misiniz? Çok özür dilerim, pardon, çok çok özür.
Ben bir anneme diyeceğim ki bu abiye çok iyi diyeceğim.
Nerede o?
Bekle bir. Ha, şuraya da yerleştireyim. Pış pış pış.
Ne yapıyor o?
Tamam. Şimdi bitti.
Sen ne yaptın daha demin?
Anneme bir baktım.
Geldim.
Ay annem benim yine her zamanki gibi çok güzelsin.
Aa,
Hele ki şundan.
evet hanımefendi, çok şık olmuşsunuz.
O evin içinde biri var. Kapıyı mı kilitlemediniz?
Ee, hanımefendi anahtar sizde ama o yüzden olabilir.
Allah kaç kaç, bu beni var ya, bu beni çok korkuyor. Yabancı gitsin, yabancı kötü. Olabilir yani.
Şimdi ben birazcık evi temizleyeyim. Sen de güzel güzel burada legolarla oyna.
Evet.
Ben de burayı temizleyeyim biraz. Sonra yine oyun oynarız.
Aynen hadi. Ay ben
Kızım istersen seni gel bir de beş dakika parka götüreyim. Abla evi temizlesin.
Ha, e, hanımefendi ben götüreyim, siz hiç zahmet etmeyin. Bu arada kapıda birisi, komşunuz geldi sanırım. Onu gönderin isterseniz. Bu arada ben seni götürebilirim parka. Siz de işinize gidin. Siz şimdi meşgul olmayın böyle işlerle.
ya ya bu kadın ne yayancı ya. Üf.
Sesini kes.
Neyse ben gidiyorum.
Görüşürüz. Kapıyı
Hadi
Görüşürüz.
kilitlemeyi unutmayın hanımefendi.
görüşürüz.
Kapı açık kaldı. Ha, şimdi kilitleyebilirsiniz efendim.
Tamam. Dedim.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ben bunu parka götüreceğim şimdi. Değil mi?
Bu mu benim adım var çocuğum. Allah Allah.
Ha, ben şimdi yukarı kata gideyim.
Teyze, teyze sen kaç yaşındasın?
Burada kamera mı var?
Yo, o benim oyuncağım ya.
Böyle bir oyuncak mı olur?
Ya abi sen gelsin.
Bu şehirde...
Ay eve bir giymeye çalışıyor, koş.
Allah'ım yarabbim, bu insanlardan bir kurtuluş yok mu?
Ay baksana şuna, millet içeri giyiyor. Sen ne yapıyorsun teyze bak.
Sen beni bu şekilde oyaladığın için şimdi seni döveceğim.
Hayır.
İnci.
Ne?
Teyze. Senin adın İnci'ydi değil mi?
Hı? Hı hı.
Neden böyle kötü davranıyorsun bana ya?
Çünkü çok çirkinsin ve iğrençsin.
Ne? Bu halde. Kokoşum ben yahu. Şu yimelleye bak. Yimelleye yuş sürdüm yuş.
O rimel sana hiç yakışmamış. İğrenç. Hele o benekli eşofmanın hiç güzel olmamış. İğrenç.
Ne diyorsun sen ya?
Dırrrr, dırrrr,
Bu.
Alo?
dırrrr.
Alo?
Aha telefon çalıyor.
Sesini kes. Alo?
Annemi ilk defa sevdim ya bu kadar. <laughs>
Ben eve gelmem gerekiyor. Telefonu unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Ee, tabii ki. Bu arada sizin evlerinize birileri geliyor.
Aa,
Ben de anlamıyorum sebebini.
ay bu kim? Çocuk bak git buradan git.
Gel.
Git buradan. Bu benim annem. Bu benim bakıcım.
İsterseniz onu evinizden kovun.
Ee, bu sizin olabilir çocuk.
Bir dakika.
Anne benim.
Şu kapıyı da kapatalım. Hı.
Balkonun kapısını da kapatayım.
Buyurun telefonunuz.
Tamam. Bir dakika bekler misiniz?
Aferin yumurcak böyle ol.
Ya ne diyorsun sen ya? Öf.
Allah sesini kes.
Geldim.
Ya anne ya senin işinin bitmesine daha ne kadar var ya? Öf.
Ee, benim işim birazdan bitecek. Bir de yukarıdan çantamı alıp geliyorum.
E bir de biz e, şimdi Melisa ile parka gitmek istiyor kendisi. Götürebilir miyiz acaba?
Yo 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 hiç öyle bir şey yok anne.
Yo yo.
E siz istiyor diyorsunuz.
Yani
O istemiyorum diyor. Nasıl olacak?
daha demin öyle dedi de kendisi bana, ben o yüzden dedim size sorayım.
Anne sen bir gelsene.
Tamam gider istersen.
Anne sen bir gel duy. Sen bir izlesene şu tabletteki videoyu.
Tamam bakıcı sen bir gelme.
Canım sen bir izlesene anneciğim.
Tamam.
Ne diyor bunlar ya?
Videoyu izle bak.
Kesin benim hakkımda bir şey var, kaçmalıyım.
Gördün mü? Gizli kamerayı koydum. Kadının bütün sırlarını ifşa ettin.
Hayır! Hayır!
Tamam buraya gel bakıcı. Bakıcı.
Hayır!
<laughs> Bana bir de temizlik yaptıracak haklısı ya.
Buraya gel.
<laughs>
Allah beni bildiği gibi etsin.
Aha gördüm seni bakıcı.
Dur anne
Kaç kaç.
Buraya gel.
dur.
Senin var ya o kadının saçını başını yolacağım.
He yolarsın ama sana fikrini çoyan olmadı.
Buraya gel.
Hadi bakayım. Hadi bakayım bay bay.
Eğer durmazsan polisi çağıracağım.
Hadi bakayım.
Hayır.
Hadi bakayım.
Ya efendim ben size gereken parayı veririm. Hiç gerek yok. Çok boş, çok zahmetli işler bunlar.
Paya senin olsun. Paya var ama karakter yok işte anne böyle yerinde.
Dur lan bak bak. Dur. Bekle.
Sizi var ya bunları
Eğer
Aa!
döverim.
Ne oluyor?
Döverim ulan.
Anne ben gittim, ben burada yoğum. Böyle.
Döve. Senin saçını başını yolacağım o kızın.
sen eve git.
Ay kaç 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 kaç. Ben burada yoğum.
Gel buraya.
Allah.
Kapıyı.
Kapıyı aç. Ben de senin anneni yolarım.
Ay.
Buraya gel.
Ben burada yoğum. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.